Evet, ilk ara sıkmamız. Ve içine iki tane daha tül atacağım. Unuttum onları koymayı. Onları da koyacağım. Zaten ön yıkamayı iptal edip tekrardan ön yıkama açacağım. Ama ilk ara sıkmasını yapsın bile. Hızlı bir programda yıkayacağım. Çok ağır kirli değiller. Çok hafif, yani az kullanılmış. O nedenle günlük hızlı da yıkayıp bitireceğim bir an önce. Acaba ne yapsam, nasıl bir şey yapsam diye düşünüyorum şu an. İşte tek parça bir eşya oldu mu bu kadar zorlanıyor makine. Sıkma yapmakta. Tül bile olsa bile. Bir iki günden beri böyle bir sıkıntıları var. Belki küçük bir sıkma görelim ya. Girdi. Benim yayın bitti. Video bitti. Neyse. Devamı geliyor.